Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Nasılsın? Hamdolsun.
Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği'nin Genel Başkan Vekili Sayın Doğukan Keskin'in açı Suat Sandalcı'nın konuşmaları, sektörel oturum, kahve molası,
Derneğimiz kurucu ve mevcut genel başkanımız Sayın Suat Sandalcı tarafından iki bin on dokuz yılında kurulmuş. Türkiye'de tesis yönetim ve paydaşlarını birbirleriyle ilişkilerinin düzenlenmesi, altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyet Kanunu'nda yapılması gereken değişiklikler ve düzenlemeler için çalışan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Değerli arkadaşlar, Aksaray'a dün sabah itibariyle şahsım ve teşkilat başkanımız Volkan Yeşilyurt birlikte geldik. İnşaat sektöründe çok ciddi bir atılım olduğunu da gördük. Çok ciddi inşaatlar yapılmakta. Tabii firmalar inşaatları yapacak ki bizim gibi şirketler de buraları yönetsin. Derneğimiz Aksaray'daki yapılanmasında İl Başkanımız Sayın Cumhur Doğangül Bey ile çalışıyoruz. Kendisine bu organizasyon için şahsım ve derneğimiz adına teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bizler bu sektörde mücadele eden sivil toplum kuruluşlarından oluşan Tesis Yönetim ve Tedarikçileri Federasyonumuz da var. Arkadaşlar, aranızda olmaktan dolayı dernek yöneticileri olarak son derece mutluyuz. Sizleri derneğimize üye olmaya davet ediyoruz. Değerli Genel Başkan Yardımcımız Hayati Ceyhun Yıldız Doğan Bey de buradalar. Adana'dan geldiler. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Programda zaten bol bol söz alacağız. Hepinizi derneğimiz adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
iki bin on dokuzda kurulan derneğe iki bin yirmi yılında tanışarak üye oldum. Geçtiğimiz ay yapılan toplantıda da bu derneğin tavsiyesi ve desteğiyle Türkiye Tesis Yönetimi ve Tedarikçileri Federasyonu'na başkan olarak seçildim. bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana profesyonel yönetim sektöründe faaliyet gösteren bir kardeşinizim. Küçük apartmanları yöneterek başladık. O apartmanlarda yönetici olduğumuzu noterlere anlatmakta zorlandık, bankalara anlatmakta zorlandık. S S K'ya personel işe girişlerini yaptırırken zorlandık. Bunların büyük bir çoğunluğunu muhtemelen sizler de burada yeteri kadar yaşıyorsunuz. Ama ondan sonra o küçük apartmanları yönetirken Biz üç dört tane yan yana yapılmış binalardan oluşan siteleri yönetmeye başladık. Sonra üç yüz, beş yüz, bin, bin beş yüz daireli yerleri ve daha da önemlisi karma projeleri yönetmeye başladık. İçinde otelleri, iş merkezi, ofisleri hepsi olan. Bu sektörde on daireli, yirmi daireli, otuz daireli apartmanları yöneterek başlayan tüm arkadaşlarımızın gelecekte de kendilerini buna benzer büyük karma projeleri, fabrikaları, okulları, hastaneleri yönetecekleri bir işe sahip olduklarını hiçbir zaman unutmadan bu mesleği yapmaya devam etmelerini öneririm. Çünkü hakikaten bu sektör her geçen gün daha da büyüyecek, daha da gelişecek.
Bizler Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği olarak Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde bu tarz toplantılar yapıyoruz. Derneğimizi zaten sektör temsilcileri basından çok yakından tanıyorlar. Yapmış olduğumuz çalışmaları da birazdan arkadaşlar herhalde bir video sunum yapacaklar size. Çok içeriye girmek istemiyorum. Fakat Aksaray'da gerçekten sektöre katkı sağlayan, katma değer sağlamaya çalışan siz değerli sektör temsilcileriyle ara ara konuşuyoruz. Bu arada sizler de kendi içerisiniz, içerinizde toplantılar yapıyorsunuz. Neler yapabiliriz Aksaray'la ilgili, buradaki sektörün temsiliyeti hakkında. Biz de Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği olarak bakanlık düzeyinde çalışmalar yapıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na akredite edilmiş tek sivil toplum kuruluşuyuz. Bu anlamda Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği olarak da federasyonumuzun da kurucu yönetim kurulu üyeliğinin üstlendik. Şu anda da federasyon başkanımız da onur verdiler. Ben sabah öğrendim geleceğini. Zahmet etmiş gelmiş, sağ olsun var olsun Süleyman Bey. Tabii bazen bakıyoruz ülke genelinde dernekleşmek çok sıradan bir hale geldi. Yani Türkiye'de dernek kurmak çok basit ama bu dernekleri sürükleyici hale getirmek de öyle sanıldığı kadar basit bir durum değil arkadaşlar. Evet, dernekler kuruluyor. Kendi illerinde atıl durumda. Açık net söyleyeyim, bakanlığa dokunmadan, kamuda çalışmalar yapılmadan kurulan sivil toplum kuruluşları çok başarılı olamıyor. Bu kapsamda derneğimizin seksen bir il başkanlığı kurulmuş ve hala hazır faaliyetlerine devam eden önemli bir sivil toplum kuruluşu. İnşallah yakın zamanda altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti kanuna tabi yönetim faaliyeti hizmeti veren tüm Türkiye'deki yaklaşık dört bin tesis yönetim şirketi var. Bu şirketlerimizin lisanslaşmaları ile ilgili somut adımlar atılacak. Dolayısıyla hepimizin birlikte olması adına sektöre ve yapılacak ilerideki çalışmalara destek vermek adına kişisel arzularımızın dışında sektöre bir tuğla daha koyabilmenin yollarını aramalıyız. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum değerli arkadaşlar. Ben kırk yaşındayım. Samsun'dan sekiz dokuz yıl önce İstanbul'a göç ettik ailecek. Dedim ki burada Ağaoğlu şirket grupları var, Tahincioğlu var, Koç Holding var, bir sürü büyük Şampiyonlar Ligi firmalar var, I S S'i var, Atalyan'ı var, var da var. Ya dedim şurada dedim iki kişi bir araya gelip de bu sektörle ilgili bir sivil toplum kuruluşu kuramamış mı dedik. Ceyhun Bey aramızda o tarihlerden. Ceyhun Bey kurucu üyemizdir aynı zamanda Adana'dan. Çıktık, projeyi geliştirdik. Dedik ki biz sadece İstanbul'da bu işi yaparsak başarısız oluruz. Tüm Türkiye'yi kapsamalıyız. Sonra çok güzel bir teşkilatlanma yaptık Volkan Bey'in sayesinde, teşkilat başkanımızın. Ve şimdi tüm Türkiye'de varız. Değerli arkadaşlar, biz o kadar önem verdik ki bu toplantıya İstanbul'dan geldik. Sebebimiz birlikte olmak, birlikte mücadeleler yapmak. Aksaray'da derneğimizin bayrağını dalgalandırmayla alakalı zat halinizden, sizlerden destek istiyorum.
Yeni giriş yaptım. iki bin on iki iki bin on sekiz yılları arası Bas-, Başbakanlık Basın Müşavirliği görevinde bulundum.
Öncelikle hoş geldiniz. İlhan Özata ben de. Sizin faaliyetlerinizden dolayı inşallah Aksaray'ımız daha iyi bir yerlere gelecek.
E, Rehber Global Bina Yönetimi olarak sektörde çalışıyoruz. Sanıyorum başkanım iki bin on birden beri sektördeyiz. Arkadaşlarla genelde tanışıyoruz. Herkes hoş geldi. Şeref verdiniz. Gerçekten çok mutlu ettiniz.
Buralarda sizleri tanıştırmaya vesile olan öncelikle Cumhur Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ben Volkan Yeşilyurt, Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanıyım. Burada sizlere elimizden geldiği kadar bu oturumda e, sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Sizlerle birlikte inşallah bu oturumu devam ettireceğiz.
Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği'nin Genel Başkan Vekiliyim. Aynı zamanda İl Başkanları Genel Koordinatörlüğü görevini yürütüyorum. Tabii bu toplantı için özellikle Volkan Başkanım gibi Sayın Cumhur Doğangül'ü Aksaray İl Başkanımıza teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, her zaman birlikten kuvvet doğacaktır. Bunu unutmamak lazım. Sektörün bir arada olmaya, birlikteliğe çok ihtiyacı var.
Tesis Yönetim Derneği'nin Genel Başkan Yardımcılığını ve Disiplin Kurulu Başkanlığını yapıyorum. on seneye aşkındır bu sektördeyim. Suat Başkan'ın dediği gibi iki bin on dokuz yılında bir fikirle yola çıktık. Bir eksiği gidermek için yola çıktık. Beraber olmak için yola çıktık. Derttaşlarımızı bulmak için yola çıktık. Şu konularda mutabık kaldık diye umuyorum. Beklentilerimiz bu. Sektörümüz için ticari bir birlik kurulması, mevzuat değişiklikleri, şirketlerin karneye bağlanması, belli bir sayının üzerindeki konut veya tesislerin profesyonel yönetim tarafından yönetilmesi. Bu nasıl oldu? Bunu niye böyle anlattım? Bu bir dernek çatısı altında birleştiğimiz için oldu. Güçlerimizi birleştirdiğimiz için oldu. Ben Sayın Başkanımızın da dediği gibi Aksaray ilimizden de Cumhurbaşkanımızın önderliğinde teşekkür ediyoruz kendisine bu toplantı için.
Sağ olun, sağ olun.
Kayseri İl Temsilciliği görevini yürütmekteyim.
Yaklaşık sektörde on altıncı yılım. Ee, iki bin on bir yıllarında Aksaray'da bir e, site yönetmiştik biz. O dönemlerde e, Aksaray ilinde e, bina yönetim sektörü tam gelişmemişti. Aksaray Üniversitesi'nde görevli bir e, profesör hocamız yöneticiydi sitede. O tavsiye, o yönlendirmiş. Şöyle başlamıştık, gelmiştik. Ama şu an görüyorum ki hani iki bin on bir yılından itibaren bu süre zarfı içerisinde sektör yine e, gelişmiş, e, önem vermiş, değer artmış. İnşallah e, daha da iyi yerlere gelirsiniz. Cumhur Bey'e de e, teşekkür ediyorum bu organizasyonda bizi davet ettiği için.
Ben Süleyman Eski, Malatya'dan katılıyorum. Türkiye Kentsel Tesis Yöneticisi, yönetiminde üyeyim ben de. Ee, sizin gibi ben de aklımda soru işareti vardı. Hep ayak altı bir firma olarak, herkesin e, ayakçısı olarak görüldüğümüz için bir yerde bir adımız yoktu. Bir firma olarak görülmüyorduk. O nedenle bir sürü dernekler vardı. Araştırarak Türkiye Kentsel Tesisi'nin daha ileride olduğunu öğrendim. Biz de buraya üye olduk. Şu anda adımız inşallah başlarda yazılacak yani.
Bakanlığından almış olduğumuz verilere göre yaklaşık kırk milyona aşkın toplu konut yaşam alanı var Türkiye'de. Ve bunun da yaklaşık on dokuz buçuk milyonu apartman ve sitelerdeki bağımsız bölümlerden oluşuyor. on dokuz buçuk milyonun üstünde kırk milyona yakın, yani yirmi milyon beş yüz bin konut kırk milyona yaklaşmış vaziyette. Tabii yine bir çalışma daha yaptık. Dedik ki ülke genelinde kaç tane profesyonel tesis yönetim şirketi var? Ve yaklaşık dört bine yakın seksen bir ilde profesyonel tesis yönetim şirketi var. İşte sizin az önce bahsetmiş olduğunuz merdiven altı tabiri caizse kurulan firmalar da bunun içerisinde. Bir yıl önce kurulan firmalar da bunun içerisinde. Fatih Şahin Türk Bey'in yıllar önce kurmuş olduğu firma da onun içerisinde. İşte Aksaray'ın en e, mazisi olan firma da bunun içerisinde. Ama bugün kurulan bir saatte bir muhasebeciden talepler yaparak bir saatte kurulan firma da bunun içerisinde. Yani sektörün bir meslek tanımı yok Sayın Müdürüm. Yani sektörde bir emlakçılar var, emlakçıların karneleri var, mesleki standartlar oluşmuş, mimarların keza mesleki standartlar oluşmuş. Bugün bir müteahhitin karnesi var bakanlıktan aldığı, kafasına göre müteahhitlik yapamıyor. Bir yapı denetim firmaları var, belediyelerle paralel çalışabiliyor. Bugün bir müteahhit iskan alabilmek için yapı denetim firmasının tespit raporunu belediyeye sunması lazım vesaire. Ama bir yapının en önemli aşamasında yönetimi devralan tesis yönetim şirketlerinin herhangi bir meslek tanımı yok. Tanınabilirliği yoktu. İşte az önce izlemiş olduğunuz videoda biz İstanbul'da büyük bir zirve yaptık.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.